Burada. Yukarıda. Aa, şimdi gördüm. Burada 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 geldi işte.
Watch out!
Helalsin. Helal.
Vurma vurma kanka, vurma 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 kanka vurma.
Canını yerim. Vurma vurma diyor Barış.
Kanka vurma.
Biz de Türk'üz, biz de Türk'üz, tamam mı?
Barış Barış tut beni. Tamam hadi gel.
Dokunmayın.
Gelsin gelsin. Arkadaşın gelsin, vurmayacağız. Hadi gelin.
Bak geliyor. Bak geliyor.
Bak aynen YouTube videosu çekiyoruz.
Gel gel.
O yüzden öldürmek falan yok, gelsin.
Tamam. Tamam kanka, vallahi geliyor.
Vurmayın vurmayın. Tamam.
Bak siz de vurmayın, tamam mı?
Tam söz vurmayacağız.
Gözünüzü seveyim. Eskiye girmeyin.
Onlar vurmasın, biz de vurmayacağız.
Bak
Gitti
Bak dört kuldan
Gel kaldır lan.
bizim arkadaş al gitti.
geldik. İyi bir yirmi kilimiz var toplamda.
Gitti bizim arkadaş. Abi bak aşağıdan geliyor.
geliyor geliyor.
Aşağıdan geliyor abi.
Aşağıdan geliyor. Sukuldan geliyor.
Özel harekat geliyor. Dikkat edin.
<laughs>
Vurmazsa vurmayız, vurmasın.
Ulan
Tamam vurmaz vurmaz o. Ramazan çabuk.
Kaldır kanka kaldır, ölmesinler. Sen de gel.
ya.
Sen de gel. Sürün sürün.
Karşıma. Mamiye koş, mamiye koş, mamiye koş.
Ben kaldıramıyorum ki. <laughs>
<laughs>
Bak şerefsizlik yapmayın ha.
Ne kadar akıllıcısın ya.
Git mi istiyorsunuz?
Şey gittin ya, bota düştüm bahane. Şey biri bizim arkadaş vursun diye. Bota bilerek düştüm iki kişilerde. <laughs>
Sizin şerefinize. Lan fişek attım ya. Nereye gidiyor? <laughs> Hadi sizin olsun.
Tamam siz bilirsiniz.
Hediyem olsun fişek. Hadi görüşürüz.
Sonu görüşürseniz oynarız. Tamam tamam sıkıntı yok. Hadi hadi siz gidin.
Hadi.
Hayır hayır Berat.
Hadi görüşürüz. İyi oyunlar. Fişek de verdik bedava. Ne?
Öyle kanka. Al ya. Al, al. Bu dövücük takıldı. Abi bunu da yumruk.
<laughs> İyi ya, ihanet etmediler en azından. <laughs>